Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma, gönlüme ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı hamburger demek istemiyorum. Dışarıdaki hamburgerleri aratmayacak, hatta daha da güzel olacağını iddia ettiğim bir hamburger tarifiyle karşınızdayım. Şimdi hemen uzatmadan arkadaşlar hamburger tarifimize geçelim. bir kilo kıymamızı bir kabın içerisine alıyorum. İstediğiniz şekilde tuz, karabiber ekliyorum. Ben bir tatlı kaşığı olarak yaptım arkadaşlar ama bu sizin zevkinize göre iş değişir. Bir orta boy soğan rendeden geçirdim. Bu şekilde içerisine ekliyorum. Bir yumurta, bir çorba kaşığı galeta unu, yarım çay bardağına yakın sıvı yağ. Köftemi yoğurdum. bir iki saat buzdolabında bekletirseniz daha lezzetlenir arkadaşlar. Şimdi bir soğanımı doğruyorum arkadaşlar. Karamelize etmek için e, hamburgerin içerisine çok yakışıyor. üç dört çorba kaşığı civarında arkadaşlar göz kararı da koyabilirsiniz. Sıvı yağ ekliyorum tavanın içerisine soğanımızı karamelize etmek için. İçerisine de soğanlarımı ekleyip arkadaşlar bunu karamelize olması için sürekli karıştıracağım. Ama önce e, bir çay kaşığı kadar da şeker ilave edeceğim. Kırmızı soğan bulursanız arkadaşlar tabii ki o daha iyi olur ama benim elimde yoktu. Bunu kullanıyorum. Yani özellikle almanıza gerek yok. Bunu sürekli bu şekilde kavuruyorsunuz. Evet arkadaşlar, kavrulmaya başladı gördüğünüz gibi. Bu da son hali arkadaşlar. Bu şekilde bu kadar kavurduğumuz yeterli. Yine ben arkadaşlar üç dört patatesi bu şekilde soydum. Bol yağda kızarttım içerisine koymak için. O kısmı sizi uğraştırmamak için çekmedim. Yine arkadaşlar böyle turşularım vardı benim. Yine bu şekilde uzun uzun jülyen tarzında kesip bu şekilde içerisine ekleyeceğiz. Bence olmazsa olmazı turşu. Şimdi hamburger e, köftemizi yapalım arkadaşlar. En, e, en önemli yer burası. Bu şekilde el yardımıyla fırın kağıdının üstünde açıyorum. İçerisine şöyle e, kare olan cheddarları bardak yardımıyla kesip üzerine koyuyorum. Ve bir kısmıyla köfte alıp üzerine yerleştiriyorum.
Kenarlarını da toparladıktan sonra sıvı yağ koyduğumuz tavamıza yerleştiriyorum. dört adet yaptım ben arkadaşlar. Ve pişiriyorum. Altlı üstlü. Üzerine yine birer adet cheddar peyniri ekliyorum. Gayet güzel oluyor. İnanın dışarıda yediğinizi aratmayan bir tarif. Hatta çoğu yerde yediğinizden daha güzel. Şimdi arkadaşlar hamburger ekmeğimizin içerisine köftemizi koyuyoruz. Tabii ki olmazsa olmaz biraz da yağsından koyalım arkadaşlar. İçerisine yağsından ekledikten sonra soğanlarımızı ekliyoruz üstüne. Bir dilim de domates. Yine patatesimizden de ekliyoruz. Yine üzerine turşularımızı da ekliyoruz. Ve en sona arkadaşlar ben ketçap, mayonez ve cheddar e, sosu vardı. Üçünü bir karıştırıp üzerine sos olarak gezdireceğim şimdi. O şekilde yapabilirsiniz. Ketçap, mayonezinizi de karıştırıp üzerine koyabilirsiniz. Artık orası sizin zevkinize e, kalmış bir şey. Ama sosumuzdan önce marulumuzu ekleyelim. Sosumuzu da ekledik arkadaşlar. En sonunda da ekmeğimizi üzerine ekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlı sona geldik. En sevdiğim kısım. Bu şekilde üçlü ve üçlü soslu bir şekilde ben servis yaptım. Ve farklı tabaklarda da yaptım. Ee, şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Şimdi size iç kısmını da göstereceğim arkadaşlar. Mutlaka bu tarifi deneyin arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Biz çok beğendik. Siz de beğeneceksiniz.